Hesap lütfen. Birader, hesap dedik, duymuyor musun?
Geliyor hesabına.
Nereden tanıyorsun sen o çocukları?
Tanımıyorum.
Berkay hiç vazgeçmeyeceksin değil mi yalan söylemekten? Ya senin amacın ne ben anlamıyorum ama düş artık yakamızdan.
Farkındaysan sürekli peşimde dolanan sensin. Bir karar ver. Benden uzak mı duracaksın yoksa sürekli konuşmak için bir bahane mi arayacaksın?
Bu nasıl bir yüzsüzlük ya? Nereden buluyorsun sen bu yüzü? Benim seninle ne işim olur ki? Sen benim babam dediğim adamın canına kastettin be.
Ben suçsuzum ve bunu sen de çok iyi biliyorsun. Ama o kadar kibirlisin ki sırf tükürdüğünü yalamamak için gidip tamirhanenin kayıtlarını bile izleyemiyorsun.
Elif. Nereye?
Gerçeği öğrenmeye.
Hadi topla kendini Hicran. Şimdi hiç sırası değil.
İyi misiniz?
Kendimi tutamadım, kusura bakmayın lütfen.
Ya asıl siz kusura bakmayın. Ben çok özür dilerim.
Özür dilenecek bir şey yok. Yani bebeğim hakkında konuşmak onun yaşadığına dair inancımı arttırıyor.
Bakın gerçekten benim niyetim sizi üzmek değildi. Hele siz benim için bu kadar fedakarlık yapmışken.
Öyle düşünmeyin. Hem ben bir şey yapmıyorum ki zaten. Sadece yanınızda duruyorum, o kadar.
Bakın dilerseniz böyle üzücü şeylerden bahsedip can sıkmayalım. Biraz kafa dağıtmak ister misiniz?
Nasıl?
Şey, benim bir fikrim var. Buyurun gelin.
Elif.
Birazdan temelli gideceksin bu mahalleden.
Bak senden başka tamirhaneye giren çıkan yok.
Film arşiviniz mi var?
Bunları pek kimse bilmez. Eski filmler. Çok severim. Özellikle de
Rüzgarın Kalbi. Çok etkilendim. Yani çok etkilenmiştim izlediğimde. En sevdiğim filmdir.
benim de. Ee, o zaman ne izleyeceğimiz belli oldu. Şey, şey, ben şu projeksiyonu alayım da salona kurup izleriz.
Hayır hayır, siz hiç zahmet etmeyin, ben hemen onu alacağım şimdi.
Ya
Başınız falan döner. Yok ben alırım gerçekten. Bir saniye, ben alırım.
ol- olur mu öyle şey?
Ben, ben çok özür dilerim.